Survivor All Star'a ünlüler takımında dönen, Nagihan Karadere yaptığı açıklamada çok iddialı olduğunu söyledi. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Survivor All Star'ın merak edilen isimleri Acun Ilıcalı tarafından açıklandı. Yarışmaya katıldıkları döneme damga vuran eski yarışmacılar, ünlüler ve gönüllüler olarak adaya dönüyor. Yeniden yarışmaya dönecek olmanın heyecanını yaşayan Nagihan Karadere sorulara yanıt verdi. Son dönemde değişimi ve pembe saçlarıyla gündeme gelen Nagihan Karadere, Survivor'a yeniden gidecek olmak neler hissettiriyor, sorusuna şöyle yanıt verdi. Survivor'da tekrar olmak çok çok heyecanlı ve çok mutluyum. Rakiplerimin hepsi güçlü ve azimli. Bu sene güzel geçecek. Zorluklar ile uğraşmak benim işim. Kolayı herkes yapar, kazanmak için oradayım, elimden geldiğince güzel bir yarışma olması için uğraşacağım, dedi. Nagihan Karadere açıklamasının devamında ise, ben rakip olarak kendimi görüyorum, kendimle yarışacağım, rakiplerim de güçlü, burada akıl, güç, strateji kazanır, kolay bir sezon olmayacak, İnşallah sonuna kadar gidip finali görürüz, yorumunda bulundu. İddialı olduğunu her zaman dile getiren Survivor Nagihan'ın rakiplerine mesajı ise şöyle. Rakiplerim bilsinler ki daha güçlü ve daha hırslı geliyorum.